Altın Piston'dan herkese iyi günler. Dikkatimi şu konu çok çekti bu zamanlarda gördüğüm kişilerden dolayı. Mesela adam 50cc motor alıyor. Diyor ki ben diyor işte markete gidiyorum. İşte iş yerim çok yakın, 100 metre ileri gidiyorum. Kask takmama gerek yok. Hatta kask almama gerek yok diyor. Arkadaşlar size bir tavsiyem var. Mesela örnek veriyorum. Elinizi cebinize koyup kendinizi yere bırakabilir misiniz? Yani bunu bırakabiliyorsanız, ellerinizi cebinize çıkarmadan yere düşebiliyorsanız, yani buradaki mesafe belli zaten. Boyum örnek veriyorum 1.73, 1.74, yere düşeceksiniz bu şekilde. Ve bunun devamında ne olabilir? Siz çok yavaş gidiyor olabilirsiniz. Yandan bile size çarpar. Ondan sonra önden çarpabilir, arkadan çarpabilir. Ayağın kaydı düşsün. Yani şu hareketi yapabiliyorsan, ellerini cebinde kendini yere atabiliyorsan kask takmana gerek yok bence yani. Bu videoları ufak ufak çekeceğim. Altın Piston YouTube kanalına üye olmayı unutmayın. Instagram adresim işte Altın Piston Adem olarak devam ediyor. Kask kafanda varsa hayat kurtarır. Kolunda varsa kolunda kırar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.